LoL'deyiz.
Ney?
Makineleri yağlayın gelin. He?
Hepinize iyi akşamlar kankalarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Ben Çağatay, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz.
Randall. Randall aldım.
Bugün sizlerle yayınlarda ne zamandır rica ediyordunuz. Teemo oyna abi, Teemo oyna abi, Jungle Teemo, Karazat Teemo oyna, mantarları patlat abi diye oynadım. Canınız sağ olsun, siz isteyin biz yapalım. Çok zevkli, çok güzel bir maç oldu. Halit kankamla birlikte oynadık bu maçta, kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Gel oğlum.
Oyun sonu yine çatara patara kestik adamları.
Adam bir can, gel istersen alırız belki.
Neyse videonun sonunda görüşürüz. Like atın, abone olun, canlı yayına gelin. Hadi bakalım, yorum yazın, yorum destekleriniz çok değerli. Sizi seviyorum. Bay bay. <laughs>
Hadi bas. Bas bas bas.
İyi iyi, flash aldık, o da yeter.
Tamam, ben de kara hasat aldım. Aldım mı herhalde.
Gireriz gireriz şuna.
Oha, sen şeyin cana baksana.
Kimin?
Miss Fortune'un.
Göremedim. Aa, bir can. Gördüm. De giremeyiz giremeyiz oraya.
Minyon var, çok minyon var. Kaya gösterdim.
Çık sen, çık çık.
Sen öldün mü? Oha, ne yaptın lan?
Öldüm öldüm, çık. Ha iyi.
Aa, iyi. Asist geldi bana da. Oo, geldi geldi geldi. Öldü.
İyi. Kuleye de vururuz, gel gel.
Geliyor. Oo. Jarvan büyük ihtimalle gelecek.
Ben çıkıyorum, canım yok. Sen de girme bence.
Yok yok, çıktı sen. Şaka yapıyorum.
Geliyorum alta. Alır ejdere geçeriz.
Tamam.
<laughs> Ölme ölme.
Öldü.
Dikkat et.
Şey aldım ya. Ama canım az. Kayn direkt buralarda beni arayacak şimdi. Totem de yok ejderda. Hatta şu an keçiyi de alıyor olabilir.
Geliyorum alta.
Geliyorum. Öldü.
Gel ittirek bir de kuleyi indiririz ha. Müthiş olur. <laughs> Dakika 8'de kule indireceğiz.
Ulan. Hay. Çıkalım işten geleceğiz diyor Serhan. <laughs> 180 gold geldi lan. <laughs> Şuna baksana. Hani gerçekten çok erken aldık kuleyi.
Aa adam burada.
Oo ben gidiyorum şey yardım etmem ama Korget olacak herhalde. İki tane mantar var. Baitleyebilirsin ya. Baksana Jarvan en çok mesela şey atanı 2 level fark attı. Koy arkasına şeyi.
Ah! Sana az kaldı ya.
Oha lan gördün mü? Şey Quinn ultisi var ya. Gelince bu ilk vuruş.
Talon geliyor, talon geliyor. Arkadan talon geliyor.
Gel.
Ejder'e girek. Talon şurada. Hayır ya, kaçtı.
Hadi be. O talon artık hiçbir yere gelemez. Benim ses niye gitti?
Ne ses ya?
Ya bir an azaldı da. Allah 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 beni burada yerler.
Çık çık çık. Beni de yer bunlar.
Yok şey yapamıyor.
Ejder girek.
Girelim girelim.
Senin acil base atman lazım. Çok param var.
Gel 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 gel, bak bak bak, Jarvan'a gel. Hah.
Bu ejdere vur, ejdere boş ver.
Alacağım alacağım. Ben ejderi ben alırım. Hah.
Adam öldü. İyi.
Tamam ben gidiyorum şeye, şeyde. 6K parayla. Rekorum olabilir şu an bu benim. <laughs>
Ya altta kule gidiyor ya.
Öldü o. <laughs> O Sion şeye bakacağım. Nasus'a baksana. Nasus'a tecavüz ediyorlar şu anda.
<laughs>
Gel lan buraya. Adam ol lan. <laughs>
Geliyorum. Geliyorum oraya. Baron pisinde, baron pisinde bir tanesi.
Ananı avradını, bu ne ya?
Öldün mü sen? Öldün.
Öldüm, gördün mü ya?
<laughs>
Ölüyordum lan. Niye patladı öyle değil mi? Ulan Allah kahretsin. Neyse mantarlara basıp ölecekler bunlar da. Lan şurada mantar var. Ha yok o şey.
Hangi karakterle alıştım bir hikayeye?
Bir sürü var ya koştuğum bir var. Özellikle Udyr.
Bunlar ejderde.
Biliyorum. Al işte. Ah.
Bir ejder değil.
Udyr'la bak net söylüyorum. Yani 1-200 1-300'lere çıkıyor yani. Öyle hatırlıyorum. Ama 1-200 çıkacak.
Hareket hızı.
Aynen hareket hızı çıkıyor.
Aha.
3000 para var.
Bende de 2.2. Hiç ejder de vermedik ha. E.
E mi? Adam bizim bitteki kuleyi alacak.
<laughs> Gidiyor ama o. Hani
Yanlış bastı galiba. <laughs> Yoksa öylesine gitmez diye.
<laughs>
<laughs> Ölüsüyle vs atayım mı?
ölüsü çok sakat ya. Dirisinden sakat ölüsü. Allah'tan bunların ikisinin de ortasından geçti. İki tane şey de patlatmadı. Geliyorum. Oo baksana sen şeyin cana bak ona. Baba şuna çarparsa ölür ha.
Göremiyorum. Göremiyorum.
Salona salona. Bak.
Vur öldür şunu.
Öldürdüm öldürdüm.
Oo. Aha biz de ölmek ya.
O kör ettim kör ettim. O da gitti. Ben 3'te 3 attım. <laughs>
Oy. İyi.
Benim çıntarlar diziliydi orada kanka.
Bizim
Tamam tamam, bu ejder de gitti.
O Malphite ultisi geldi ya. <laughs> Müthiş olacak bu.
Skoruna bak. Aynen.
Baron alırız ha.
Alırız alırız. Gidiyorum.
Gel gel.
Bu arada birimiz hepimiz içinde bir mod vardı. Hatırlıyor musun onu? Oynadın mı hiç?
Biliyorum. Biliyorum biliyorum oynadım.
O birimiz hepimiz modunda 5 tane Trundle almak kadar var ya zevkli bir şey yok ya.
Müthiş oluyor ya. Adamların kulesi kalmıyor dakika 10'da.
Evet, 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 evet. Nasıl vuruyorlardı? <laughs> Yani var ya keşke elimden gelse yani sürekli onu oynarım yani. Hiç de sıkılmam. Adamların o hani böyle şeyi ya ne oluyor ya şeyleri. Hızlı bir şekilde bitirmem lazım bunu şart şey olmaz. Buralarda bir yerde MF vardı ama.
Allah sıkıştım. <laughs> Allah gördüm sahneyi. Ben bu saatten sonra eziyet ya.
Bitirin seri diyor bir de ya, bak bak.
<laughs> Ne bitireceğim lan? Bitirme.
Yeniden merhaba kankalarım, videomuz ne yazık ki buraya kadardı. Artık yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve akşam canlı yayına gelmeyi unutmayın. Sizi çok çok seviyorum, kendinize iyi bakın.
Oh. Müthiş.
Allah'a emanet olun kankalarım. Yeni videolar geliyor yarın. Bay bay.